Hızır, bu mu?
Böyle her kitabı tek tek soracak mısın Niko? Kitap bu kadar aşikar bir yerde olamaz.
Tam da bizlik bir iş zaten böyle görünürlerde olmayan kitapları bulmak.
Ne arıyorsunuz bu kadar hararetli hararetli?
Emaneti arıyoruz. Emaneti emin ellere teslim etmeden gitmeyi düşünmezdi Süleyman Usta. Tıpkı Hamza'nın babası gibi.
Keşke Süleyman Usta da Hamza'nın babası gibi bir mektup bıraksaydı.
Kağıtları unutma.
Kağıtlar.
Ne kağıdı?
Ben çocukken ne zaman fırsat bulsam soluğu Süleyman Usta'nın yanında alırdım. Bazen beraber kitap okurduk. Bazen de bu kağıtlardan yapardık. Son nefesinde ben anlayamamıştım üzüntüden. Kağıtları unutma derken bunları kastetmiş olmalı.
Zafer, Hikmetin peşinden gidenlerin olacaktır.
Bir zafer Hikmetin peşinden gidenlerin olacaktır. İşte bulduk.
O kadar insan bu kitap için mi öldü? Ortalık bir kitabı bulabilmek için mi o kadar kana bulandı?
Bu kitap zalimlerin mazlum kanı akıtmasına engel olacak kitap.